Evet arkadaşlar, başka bir kinematik sorusuyla karşı karşıyayız. Başlayalım. A ball rolls horizontally off the top of a cliff. Yani hemen bir resmedelim şöyle. Şöyle bir şey var, uçurum varmış. Şöyle bir top var. Böyle geliyormuş. Düz bir şekilde gidiyormuş. Sonra bu top işte şöyle bir yol izleyecek. Şurası zemin. Tamam. It hits the ground at a distance 2 meters horizontally away from the base of the cliff. Şurası base of the cliff. Burası da topun düştüğü yer. Şurası o zaman 2 metreymiş. Bize bunu söylüyor soru. Tamam. From the base of a cliff with a vertical speed of 20 metre bölü saniye. Vertical speed dediğinde bu ne demek? Şuraya geldiğinde, farklı renkle yapalım. Şuraya geldiğinde bu top şöyle bir hıza sahip. Bunun dikey bileşeni, yani vertical component'ı 20 metre bölü saniyeymiş. Tamam. What is the height of the cliff? Yani uçurumun yüksekliği nedir diyor. Tamam. Soruyu çözelim şimdi. Fark ettiyseniz şey var elimizde aslında soruda gizlediği bir bilgi daha var. Bu topun ilk hızı bir yatay hızı var. Ama fark ettiyseniz şurası zemin oldu, düz bir zemin olduğu için dikey hızı yok aslında. O zaman bu topun dikey hızı şöyle yapacağız şimdi. Dikey bileşenlerden gideceğiz. U eşittir o zaman 0 metre bölü saniye. Bakalım bunun V'si ne? 20 metre bölü saniye. Soruda vermiş. Başka ne bilgi var elimizde? S, A ve T'yi bulmamız lazım. A ne? Yer çekimi ivmesi. Yani G. O zaman A eşittir G. Bunu da IB'de 9.8 metre bölü saniye kare alıyoruz. Tamam. Elimizde 3 tane varsa diğer ikisini bulabiliriz demektir. Şimdi formül kitapçığımıza baktığımızda aradığımız şey S aslında. Yani yükseklik. Gittiği dikey yol. O zaman şöyle bir formül, şu formülü kullanacağız. V kare eşittir U kare artı 2AS. Zamansız hız formülüdür bu. V kare 20'nin karesi eşittir 0'ın karesi yazmayacağım. 2 çarpı. Şimdi şu Dikey bileşeni 20 metre bölü saniye ama aşağıya doğru. O yüzden ona bir yön belirleyeceğiz. Aşağıyı pozitif alarak çözüyoruz bu soruyu. Şunu pozitif aldık. O zaman yer çekimi de aşağıya çektiği için onu da pozitif alacağız. Çarpı 10 çarpı yükseklik, yani S yerine de H yazalım. Bu denklemi çözdüğümüzde 400 eşit 400 bölü 20 eşittir H, H eşittir 20 metre. O zaman cevabımız Adana.